Evet, sen gideceksin mi ben mi gideyim?
Evet, giriş yap kardeşim. Nereye?
Gitmen lazım. Bu içerik konuşmadan oynama içeriği çünkü.
Neyse ping atarak konuşuruz. <clears throat> Hadi bay.
Hemen seni susturayım şöyle. İyi hatırlattın. Evet bakalım Eray gitmiş mi? Ben de kendimi kapatayım. Ne olur ne olmaz. Eray hile hurda her yerden çıkar. O yüzden garanti alalım. Ben de kendimi kapatayım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Öksüreceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuşmadan oynama içeriği çekiyoruz. Yani Eray'ın da tabii yeni bilgisayar, kayıtlar, YouTube kanalı bilmeyenler varsa kesinlikle uğrayın. Daha iyi kayıt alabiliyor artık Eray. Bu içeriği daha rahat yapabileceğiz. Yani ben de gittim biraz zor olsun diye en az oynadığım, en az bildiğim LoL karakterini aldım. Nilah. Ve karşımızda da iki yüz dolarlık Jhin kostümü var. Jhin yok bak, Jhin kostümü var. Düşün, kendi kendine oynuyor kostüm. iki yüz dolar versem kendi kendine oynamasını beklerdim şahsen.
Hadi iki yap beni.
Eray flash'ı koydu. Ben de ekiyor. Geri çıktık. İki tane E'mizin gelmesi çok güzel bir şey. İki levelde E'yi açtığımız gibi. Pushlasınlar biraz ya. İstemiyorum. Lane'i ittirmeyeceğim.
Bir şey anlatıyor ama ne anlatıyor acaba? Adro! Hexflash atacağım, takip et, tamam mı? Tamam tamam, takip edeceğim.
Xerath sıkıntı. Samira değilim. Xerath'ın hiçbir yeteneğini dodge'layamam. E'sini dodge'layamam. Arındır girdim. Şu an lane'in gelmesini istiyorum. Eray bunu anlamıştır geride oynamamdan. Şimdi bak uygun oldu koridor. Kaçamazlar çünkü. Biraz uzaklar. E'si de yok. üç yüz. Dalmamak için bir sebep kalmadı. Hop. E'de skor. Şöyle yana bir flash atayım dedim, yetenek falan bir şey gelir diye. Gayet iyi iki skor çıkarttık. Ee, güzel başlangıç. Bilmediğim bir şey için iki sıfır başlamak çok iyi. Beni rahatlatacaktır. Tabi Nilah dediğin karakterin inanılmaz bir minyon pushlama hızı var. Tabi mana bitince biraz didn't oluyor. Şu an olduğu gibi. Neyse ki level. Kötü kalacak lane kalsın arkadaşlar. Uğraşmayacağım. Kötü kalsın.
Ya da gitmeyelim, base base. Kötü kalsın diyor şu an. Aman boş ver diyor. İtem bitti diyor şu an diyor. Şey bitti, dişlik ama bitti diyor. Değil mi? Aynen. Bak nasıl da biliyorum ya.
Yapacak bir şey yok. Zaten karşı taraf büyük ihtimalle dondurmayı falan bilmediği için pushlayacaktır. İlk item tahsildar alıyoruz. Tahsildar Navori yapılıyormuş karakteri. Build'ine baktım. Yani garip bir çar. Ben bunu neden? Bak bak bloklamaya çalışıyor beni. Bak bak şimdi. Gördün mü?
Dur, dur, dur. Şöyle bloklarım, ayakkabısı yok.
<laughs>
Oğlum ne anlatıyor şu an? Kim bilir ne boş yapıyordur.
Ne yapıyor lan bu? Ne diyor acaba? Niye oluyor? Karakteri mi duruyor, kendi mi yapıyor?
Tekrardan lane'e geliyoruz. Jhin'de flash olmadığını bildiriyorum. Jarvan Iva. Ne yaptı ne etti? Kill'i çalmayı başardı.
Ulan ya aslında çalmak değildi niyetim de.
Bu adam beni şaşırtmıyor. Nasıl çaldığı hiçbir fikrim yok. Oto atak attı büyük ihtimalle garanti kill'e. Ama burada aynı sayfada olmamız iyi bu arada. Jarvan yazınca fark ettim. İkimiz de Xerath'ın daha yanlış bir yerde olduğunu düşünüp Xerath'a daldık. Bu uyumumuzun olduğunu gösteriyor. Konuşmadan bunu yaptık. Helal olsun.
Bak şimdi bence diyorum ben bu- biz bunu dive'layalım. Adro ne diyorsun?
Dive isteyecek. Atmayacağım. Ölecek şu anda tek başına. Kıyamadım arkadaşlar. Beni de öldürttü zaten. Bu adam neden böyle ya? Bu adam neden böyle? Bu adam neden LoL'ü bilmiyor ya?
Burada bir şey söyleyeyim mi? Öyle de kill alması bence worth. O yüzden daldım. İnşallah Adro bu niye trollüyor falan dememiştir.
Ne kadar boş bir dive, ne kadar gereksiz bir dive. Bu maçı kimi izletirsen izlet, bu dive hatadır ya. Git e-spor'daki koça izlet ya.
Neyse yetmedi.
Yani en bir reset şu an. Dalarsa tam mesafeyi kapatamam.
Ulan dalacağım Adro, ne olur takip et. Bak dalacağım. Bak şimdi. Dalıyorum. Tamam tamam ama geliyor, takip ediyor. Vur! Ne olur vur adam, vur. Vur! Vur adam işte, vur ya.
Ben burayı oynarım. Ben burayı oynayamam.
Aslında şey mi yapsak ya? Konuşmadan anlama rol değiştirmeli. Ben A D C olsam <laughs> orada var ya. İmkansız bir şey olur ha. Adro eğer konuşmadan oynamak ve rol değiştirmeli video istiyorsan beş saniye içerisinde bir şeye düz vuruş at. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam istiyor. Adro da istiyor arkadaşlar. Adro'nun videosuna iki bin beş yüz like'a bu içerik geliyor. Adro da istiyor gördüğünüz gibi.
Tahsiller bitti. Base'e bassam o bunu anlar. Yani Adro durup dururken bu canbarla base atıyorsa tahsiller alacak diyebilir herhalde.
Gayet iyi. Gayet iyi. Aslanım Eray Cakiroglu. Rele oynamayı biliyor bu adam. Nocturne ultisi geldi. Şimdi bana ulti atacak Nocturne.
Zaten bir tane kendi dızladık yanlış. Aslında bir şey söyleyeyim Adro. Onu ben alayım ya lan. Ben de alayım mı be? Şuna bak. yüz on beş gold alacağım. Tamam.
Alayım bak. Bak bekliyor bekliyor. Tam barikatı alacakken içeri giriyor. Bu adam neden böyle? Bu adam böyle değildi ya. Hep siz gülüyorsunuz, oynuyorsunuz diye yapıyor bak bunları. Bu adam önceden hiç kill dızlamazdı. İstanbul beyefendisiydi bu adam. Haydut oldu arkadaşlar. Yapmayın bak. Eray abi artık kill çalma deyin. Oğlum iki buçuk saniye ne kadar uzun bir süre. Ne kadar uzun bir süre bak. Adam vuramadı bana. Şimdi bu oyunun ayakkabısı zaten Ninja tabi de olur da Merkür de olur. Dur ayakkabı beklesin. Ayakkabının acelesi yok şimdilik. Ben gideyim Navori'mi hemen alayım. Navori'den sonra bir Vahşi Hydra alayım. Bir tane kalkan yay siparişim olacak da. Ee, bir de bir Dominik yaparsak iyi olabilir.
Aa! Nasıl lan? Oğlum niye Adro sürekli beş bir yazıyor? Lan bu adam üç birde bir daha öldü beş bir oldu. Nasıl oluyor? Nilah kaç kere öldü gözüküyor sizde?
Bir. Ben de yazayım abi. Bir. Oha adam karşıdan lan. Kesin Eray All Chat'ten bir yazmıştır yanlışlıkla. Adam da ona bir yazmıştır. Bak eminim ben de mute'lu zaten. Kesin All Chat'ten Eray bir yazdı buraya. Bildiysen beğenin. Şunun hem beş gold'unu hem totemi kırma şeyini alalım. Eray'a vuramıyor muyum ya? Eray'a vurma gelmeli bu arada. Ben takım arkadaşıma saldırmak istiyorum Riot. C S'de var ne güzel. Eray'la C S atıyoruz. Topuğuna sıkıyorum bazen. Hiçbir şey olmuyor. LoL'de de böyle bir şey olmalı yani. Caitlyn oynarken falan Eray'ın topuğuna sıkayım azıcık. Bir şey olmaz. Bence Ejder hüpletiliyor şu an Nocturne tarafından. Ben size diyeyim. Buraya bir bakalım biz de.
Kadim canavarlarla yüzleşmeye bayılıyorum.
Bak. Vur vur. Vur.
Senden daha büyük ejderler de avladım.
Oh. Oh. Yav. Ha! Level atlayalım bari.
Öteki dünyadan neşeyi bulasın.
Lissandra'mız iyi durumda. Shojin alacak Jarvan. Bir de bin canı gelecek kan içenden Shojin'den. Harika. Jungle'ım iyi durumda. Karşı bot kötü durumda. E ben de en az oynadım. Toplam toplasan daha bak on etmemiştir Nilah maçı sayım. Kaç? Bir, bir buçuk iki yıldır var char oyunda. En az oynadığım char. Valla kötü durumda olduğumu söyleyemem ya. Bence iyi iş çıkartıyoruz. Bazen Q'lar kaçıyor da olsun o kadar yani.
Sular bizi bağlar. İblisi bağladıkları gibi.
Damage'a bak. Yok yok, bu char normal değil. Enti oğlum Eray.
Allah üstümüze yedik şeyi. Dalacağım Adro.
Buna dive ister Eray. Kaşınır. Aynen öyle. Tipinden belli. Milyonları almaya yönelik bir ülke. Güzel adam.
Devleri devireceğim.
Eminem. Şaka mı bu? Veigar gelmiş.
Adro buraya oynarız lan. Vallahi gel buraya oynarız.
Ben akademiden
Nereye de ping atıyorum sanki görüyor. Tamam. Geçemiyorum. Ejder aldırdık takıma. Okey. Bence nice. Ben base atmayacağım. Gidip Lissandra'nın farmlarını alacağım midde. Aha. Orna kaç? yüz on yedi vuruyoruz. Bence güzel damage'ımız ya. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şu an Dominik'siz. Hani adamın zaten canı çok yok. İyi vurduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Top'ta farm alacağım. Tier iki kuleyi alabiliyorsak alacağım. Ya beş yüz gold lazım zaten. Bunu bir yerden sağlayalım. Tier iki kule inanılmaz para veriyor ve karakter çok hızlı kule alabiliyor. Pantheon ve Eray'ın, evet Pantheon gitti. Eray da giderse ben bu kuleyi yerim. Eray zaten salacaktır Tier ikiye.
Damage'ım çok iyi abi. Can kalmadı ama can çalmamız var pasif biliyorsunuz. Demin okudum, ben de oradan öğrendim. Tier ikiyi vermediler tabi. Ben onu kesebileceğimizi düşünmüyorum. Ama Veigar'ına başlayacağım. Her yerden Veigar artı Nocturne beraber çıkıyorlar. Ulan hadi bu ultiyle geliyor. Sen nasıl geliyorsun?
Ben ne? Ben serbest meslek erbabıyım ben.
Hadi ya.
Serbestim ben.
Nasıl?
Rahat ah böyle rahat. Kebap yani oh tın.
Red var. Ben gidip Red'i medi kuşları falan bir alayım arkadaşlar. Hafif şöyle bir. Jarvan ölü ya, alamaz kardeşim. Ben onun yerine ormanı döneyim ki iyilik yapayım. İyilik yapayım yani.
Güven asla almayacağım.
Tek attık. Ben kuleye vuruyorum önce. Sonra adama. Şu an farmlar. Tamam, beni kesemez. Hmm, hayatta mı kalacaksın? Hayır. Ben de ölecektim, az kalsın. Maçı bitirmeyeceğim. Maçı bitirmeyeceğim. Çıkıyorum. Zaten oyunda bitmez. Rakip red var tahminimce. Çünkü bizde kimse de Aa, var. Lissandra'da şu an bu. Ee, tapa gidebiliriz. Şunları alalım. Tam da paramız yetti Kalkanya'ya. Harika. Koşabiliriz şimdi. Yani Nilah hakkında neler düşünüyorum şu an? Fikirlerim biraz değişti. Bu çara biraz daha ağırlık verebilirim. Güzelmiş yani. Özellikle böyle Kai'Sa'dır, Vayne'dir. Onlara karşı daha iyi olur. Kişinin de dördünü kapatıyor. Jin Jin yapan şey dördü. Ama canlara bak. Şu canlara bir bak. Flash'ım yok. Nocturne atmasam flash'ı var ya, şurada bir koyardım flash'e Q'yu. Hepsi bayılırdı bunların. Eray oyalayıp ölecek arkadaş. Eray'ın görevi bu şu an.
Dojlamaya çalışıyorum ama bizimki Baron da mı çaldırdı? Yok, çaldırmadı. Yine bak en son üç yıl sonra Lissandra'mız geldi. Kaç bari de ölme.
Tamam, bu eşya da bitti. Ha şu flash gelsin de şey yapalım Adro'yla bir on kişi böyle toplayalım, ulti combo. Aynen bak. Direkt son fısıltıyı almış Ornn'a vurabilmek için. Acaba vurdu mu fight'ta? <laughs> altı kere ölmüş. Tabi yersen.
Kralım gelsin. Beni seçti aslanım. dört yüz elli vuruyoruz. Lan niye girdin? Niye girdin diyecektim. İyi girdi çocuk. Vallahi iyi girdi. Helal lan. Oğlum çok iyi girdi lan. Şu an çok şaşkınım. bin vurdu abi. bin altı, altı yüz, altı yüz, altı yüz.
Ama artık yeter, hareket edeyim.
Ben bizimkilerin yanında oynayacağım. Tek attım Nocturne'e. Arındıra basmayacağım. Burada gerek yok. Neşe aldık. Eray'ı gördüm. Durun orada. Nocturne vuramıyor. <laughs> Can çalmaya bak. Oğlum niye cellat almadınız? Manyaklar. Nexus'a yapacağıma da bakacaksınız mı? Oğlum. <laughs>
Bu ne oğlum? Kanka.
Cellatlar yok.
Kanka sinir oldum ya. üç fight'tır beni Xerath bir stunlıyor. Sonra Ornn ulti kafama atıyor.
Xerath çok sinir bozdu Eray.
Vay arkadaş.
Damage, aa max damage vuramamışım. Veigar vurmuş. Ama bence en az oynadığım char olarak iyi iş çıkarttığımızı düşünüyorum ben.
Veigar mı vurmuş? Bence de. Çok iyi.
Rünlere de bakalım. Ama Nilah zevkliymiş. Artık daha çok oynarım. G G V P.